İyi günler. Motolux F dört çocuk kilidini açmayı göstereceğim size. Daha doğrusu çocuk kilidini kapatacağız. Hız yirmi beşten otuz üçlere kadar çıkacak. Şimdi low moddayız. yirmi beş kilometre yapıyor en fazla. High modu aldık. Yine yirmi beş yaptı. Şimdi şu altta bir vida var. Şöyle göstereyim size. Şu vidayı söküyoruz. Ben söktüm tabii ki. Söktükten sonra bunu geriye çekiyoruz. Şu şekil. Çektikten sonra bunu alıyoruz. Daha sonra buradaki beyaz soketle siyah soketi birleştiriyoruz. Birleştirdik. Bu kadar. Yalnız siyah soketi şuraya almışlar. Şuradaydı. Şu bölgede. Ben bu vidaları gevşeterek siyah bu tarafa çektim. Şimdi tekrar low modda yirmi beş high mod alıyoruz. otuz üç, yani üçüncü vitese geçmiş oluyoruz. Şunu ben çözemedim. Eğer biliyorsanız siz de açıklayın bize. iki vites iki diyor. üç oluyor. Bunun birini ben bulamadım. Şu mu acaba? Yani bu kadar. Göstereyim. Güzel bir aydınlatması var. Mercekli olduğu için. Evet, ikinci viteste başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci vitesteyiz. Viyadük burası. üçe alıyorum. Gayet seri. ikiye aldım mı kesiyor. Şimdi ikinci viteste rampa yukarı çıkıyoruz. Hızlanmaya bakıyoruz. Evet, gayet iyi bir şekilde. Ben seksen kiloyum bu arada. yirmi iki yirmi üçü gördü. üçe çektim vitesi. otuza kadar çıktı. Burası rampa hafiften arkadaşlar. ikiye aldım.
Şimdi düz viyadüğe geçeceğiz. Bir de burada düzlükte denemesini yapalım. Rüzgar bana doğru esiyor bu arada. Bir nebze etkiler motor zayıf olduğu için. Evet. İkinci vites. üç alıyorum. Gayet güzel. Evet, şimdi rampa aşağı. Üçüncü vites. Çok rampa değil. otuz beşleri görüyor. Bir de yavaşlarken şöyle güzel bir ses çıkarıyor. Bu arada frene bastığımı fren işareti çıkıyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Farları kapattığım zaman ekran biraz canlanıyor. Şöyle kısıyor biraz. Size yan basamağı şöyle açtım. Volta V S C'de olmayan bir özellik. Evet, gidiyor bu arada. Şöyle ışığını göstereyim size. Bu uzunlar. Şu kısalar. Kısalar çok tatlı duruyor. Mercek. Yaklaşık bir on kilometre yaptım. Gaza bastığımda bir diş iniyor. Bakalım şimdi bir on kilometrelik yola gidip geleceğim. Ne çıkacak? Kornamız. Sinyalimiz. Başka bir dik rampaya geldim. Arkadaşlar, araçlar böyle süratli bir şekilde iniyor. Yine birinci, ikinci viteste başlayalım. Gayet seri. bir iki saniyede yirmi beş yirmi dört kilometre arası çıkıyor. Hemen ikinci vites alıyoruz. Hiç zorlanmadan otuzlara kadar çıkıyor. Arkadaşlar dediğim gibi burada eğim var. Gazı kökleyince bir diş düşüyor. Bırakınca tekrar geliyor.
Şu an tam şarjdan e, itibaren yaklaşık bir on kilometre gezdim. Evet, bir diş daha düştü. Çünkü e, zorluyorum. Bayağı dikleşti burası. Şimdi vites düşüreceğim. Evet, şarj göstergesi bir tık iyileşti. İkinci viteste. Bakalım. Evet, rampayı bitirdik. Düzlüğe geldik. Gazdan elimi çektiğim an şarj yine fullendi. Tabi gaza basınca düşüyor. Biraz gezdik. Batarya zayıf demeye başladı. Şöyle göstereyim. Evet. Gazdan çekince yükseliyor. Gaza basınca evet. Gece on iki ettik. Hala geziyoruz. Biraz kökleyince batarya ışığı yanıyor. Şu an Başakşehir etrafında dolanmaya devam ediyorum. Aydınlatma güzel. Fena değil. Önümüzü aydınlatıyor. Gece on iki buçuk oldu. Hala geziyoruz. Bataryamız boş uyarısı veriyor ama hala gidiyor. Bir de frene hafif dokunduğunuzda rampa aşağı giderken motorun sesi değişiyor. Muhtemelen o anda şarj ediyor. Arka kampanalarda bir deneyelim. Hafif değiyorum fren lambası çıktığında. Belki duymuyorsunuz ama değişik bir motor sesi geliyor. Pil göstergesinde de şöyle bir durum var. E, gazı çok e, köklediğinizde e, yakıt lambası yanıyor, sönüyor. Hani onu bir ayar getiriyorsunuz ama artık e, pil ben bitiyorum dediğinde şöyle bir şey çıkıyor. Artık benzin lambası ve kırmızı pil göstergesi yanıp sönüyor. Hafif rahat bıraktığımda ikisi sabit yanıyor. Biraz daha serbest bıraktığımda bir diş iki diş yükseliyor. Biraz zorladığımda bu şekil. Tam zorladığımda artık ben seni yolda korum diyor. Haberiniz olsun. Artık yoruldum. Gece on iki buçuğu geçti. Ama pil bitmedi. Sağ olsun.
sıfır elli bir artık benim de pilim bitti. Bisikletim de şu anda artık ayakta duramıyoruz. Helal olsun diyorum. Tahminim tapa gazla, yani hep ikinci viteste kullandım hemen hemen. Bir de hep gazı kökledim. otuz kilometrenin üzerinde gittiğimi düşünüyorum. Çoğu da rampaydı.